Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda sizlere 10 yıl önce Kolay Drill sistemi ile ameliyatsız olarak yerleştirdiğim ve üst yapı olarak kompozit kaplamalar yaptığım iki implantın 10 yıl sonraki durumlarını anlatacağım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım ve sevdikleriniz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Evet, benim buluşum olan Kolay Drill sistemi dental implantoloji dünyası için bir inovasyondur, bir yeniliktir. Kolay Drill sistemi bilgisayarda tomografi üzerinde 3 boyutlu olarak implant planlaması yapıldıktan sonra 3D printing tekniğiyle ürettiğimiz kılavuzlar yardımıyla bir ameliyat yapmadan doğrudan diş eti üzerinden güvenli bir implant yerleştirme tekniğidir. Çene kemiklerinin kalınlık, yükseklik, şekil, kemik yoğunluğu ve diğer özellikler açısından uygun olduğu vakalarda implantlar Kolay Drill sistemi ile çene kemiği içerisinde tam doğru yere, tam doğru açı ve pozisyonda, tam doğru derinlikte, anatomik komşuluklara kesinlikle hiçbir zarar vermeden, kemikte bir travma yaratmadan, yani kemikte bir zedelenme yaratmadan, kusursuz bir primer stabilizasyon ile çok kısa sürelerde kolayca ve çok güvenli bir şekilde yerleştirilebilmektedir. Buluşum olan Kolay Drill sisteminin bütün standartlarını ayrıntılı olarak yazıp anlattığım Kolay Drill sistemi ile Flapless Kolay Dental İmplant adındaki kitabım, şöyle göstereyim sizlere, 2018 yılında yayınlanmış ve dental implantoloji dünyasına sunulmuş durumdadır. Bu kitabım başta kendi profesyonel sitemizde olmak üzere internette satılmaktadır. Merak eden meslektaşlarımız satın alarak inceleyebilirler. Bu vakamızdaki hastamız Nisan 2014 tarihinde kliniğimize geldi. Çeşitli diş problemlerinin çözümleri yanında porselen köprüden kurtulmak istediğini ve başka köprü yaptırmak istemediğini, eksik diş bölgelerine implant yerleştirilmesinin mümkün olup olmadığını merak ediyordu. Röntgen filminde, panoramik filminde görüldüğü gibi 34 no ve 46 no eksik diş bölgeleri vardır.
Porselen köprüyü uzaklaştırdıktan sonra bölgelerdeki dişleri temizleyip kompozit dolgularını yaptık. Bu çalışmamızda 34 no ve 46 no eksik diş bölgelerine Nisan 2014 tarihinde Kolay Drill sistemiyle ameliyatsız olarak doğrudan diş eti üzerinden iki implant yerleştirdik. 3 aylık bir bekleme ve iyileşme süresinden sonra implantların üzerine kalıcı olarak kompozit kaplamalar hazırladık ve kompozit kaplamaları vidalama tekniğiyle implantların üzerine yerleştirdik. Takip eden kısa bir süre sonra hastamız Avrupa'daki ülkesine döndü ve kendisinden bir daha haber alamadık. Hastamız Mayıs 2024 tarihinde Ankara'ya gelmiş. Kontrol için randevu alarak kliniğimize geldi. Ağız içi muayene ve radyolojik değerlendirmede implantlarımızın ve kompozit kaplamalarımızın durumunun aradan geçen 10 yıla rağmen çok iyi olduğunu gördük. Diş eti ve kemik yapısal olarak ve görünüm olarak çok iyi durumdaydı, çok sağlıklı durumdaydı. Hastamız bir problem yaşamadığını ve çok memnun olduğunu söyledi. Bu implant çalışmamızda fikrimizce dikkate alınmaya değecek iki önemli konu başlığı bulunmaktadır. Birincisi, yaptığımız iki implantımızın da aradan 10 yıl geçmiş olmasına rağmen hala çok iyi durumda olması, implantların içinde bulunduğu kemiklerin hala iyi durumda olması, her iki implantımızın da çevresindeki diş eti dokusunun hala çok iyi durumda olmasıdır. Bu başarılı sonuçları yaptığımız çalışmadaki baş aktör olan Kolay Drill sistemine ve hastamızın oldukça iyi olan ağız ve diş hijyenine bağlıyoruz. İkinci konu ise implantların üzerine koyduğumuz ve vidalı teknikle implantların üzerine yerleştirdiğimiz kompozit kaplamalardır. Her iki kompozit kaplama da aradan 10 yıl geçmesine rağmen çok iyi durumdaydı. Kompozit kaplamalarımızda herhangi bir tamir ve onarım yapmaya gerektirecek bir eskime ya da harabiyet yoktu. Nisan 2014 tarihinde yaptığımız bu iki implant çalışmasını Mayıs 2024 tarihinde yeniden görme fırsatımızın olması doğrusu bizleri çok sevindirdi. İmplant çalışmamızın çok iyi durumda olması, hastamız için olsun, bizim için olsun hem moral verici hem epey fikirler verici olmuştur. Bu implant çalışmamızda elde ettiğimiz bu başarılardan söz ederken böyle bir başarıya giden yoldaki etkenlerin hepsinin önemli olduğunu biliyoruz.
Hastanın yaşı ve sosyal yapısı, sistemik hastalıklar açısından genel sağlık durumu, hastanın yemek, yeme, içme ve diş bakım alışkanlıkları, sigara içip içmediği, hastanın kanında yer alan moleküler yapının ve doku tamir ve iyileştirme hücrelerinin özellikleri, hastanın moral durumu ve psikolojik yapısı, çene kemiğinin trabeküler yapısı, gözeneklerin yapısı, şekli ve kemik yoğunluğu, diş eti özellikleri, diş arkının şekli, dişlerin dizisi ve komşuluk ilişkileri, dişlerin kapanış ilişkileri, bruksizm dediğimiz diş sıkma, ağız sıvılarının fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik özellikleri, implant yuvası açma tekniği, implant yerleştirme tekniği, tork özellikleri, implantın çene kemiği içerisindeki yeri, pozisyonu, yön ve açısı, primer ve sekonder stabilizasyonun özellikleri, implant üst yapılarının özellikleri, tercih edilen implantların şekilleri, boyutları, iyi özellikleri, yüzey özellikleri gibi konuların her biri ayrı ayrı önem taşımaktadır. Bir implant çalışmasında önemli olan bu konuları ve özellikleri özel çalışan bir muayenehane diş hekimi olarak her zaman olduğu gibi dikkate aldık. Ama bize göre implantoloji bilim dalı için bir inovasyon, bir yenilik olan kemik dostu kolay drill sistemindeki implant yuvası açma tekniği ve bu teknik ile kemikte hiçbir travma, hiçbir zedelenme yaratmadan implant yuvasını açmak. Devamında dental implantoloji için bir inovasyon olan, bir yenilik olan kolay drill sisteminin implant yerleştirme tekniği ve bu yerleştirme tekniği sayesinde elde ettiğimiz kusursuz primer stabilizasyon çok önemli bir yer tutmaktadır. Bu vakamızda yaptığımız implant çalışmasında elde etmiş olduğumuz bu başarının diş hekimi meslektaşlarımız için yol gösterici ve fikir verici olacağına inanıyoruz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.